Herkese merhabalar. Bugün bizlere sıkça sorduğunuz Ausbildung yeri arama vizesinden sizlere bahsedeceğim. Öncelikle Ausbildung nedir? Ausbildung'u Türkçe'ye mesleki eğitim ya da meslek eğitimi olarak çevirmek mümkündür.
Seçtiğiniz
Bir alanda 3 yıl boyunca Almanya'da hem eğitim alıp hem çalışabilirsiniz. Bu programın en büyük avantajı ise maaşlı bir program olmasıdır. Yani bu eğitim alacağınız 3 yıllık süre boyunca aylık ortalama 1000 euro maaş alacaksınız. Bu da geçinmeniz için yetebilecek bir tutar. Peki Ausbildung yeri arama vizesine kimler başvurabilir?
Peki
25 yaşın altında olanlar, lise diplomasına sahip olanlar ve geçerli bir B2 Almanca sertifikasına sahip olanlar Ausbildung yeri arama vizesine başvurabilirler. Bu vizeye başvurup Almanya'ya bizim yanımıza gelebilirsiniz. Biz orada size şirketlerle görüştürüp iş arama sürecinizde, Ausbildung yeri arama sürecinizde sizlere profesyonel destek sağlayabiliriz. Ausbildung yeri arama vizesine başvururken gereken bir diğer konu ise bloke bir banka hesabında yaklaşık 6.000 euro bulundurmanız gerekliliğidir. Bu parayı Almanya'ya geldiğinizde yine kullanabileceksiniz. Sizin paranızdır. Bunu da ek bilgi olarak vermek istiyorum.
Peki
Biz Rheinland Privatschule olarak bu süreçte hangi konularda size destek oluyoruz? A1'den B2'ye kadar online dil eğitimimize katılabilirsiniz. Dil eğitimi veriyoruz. Almanya'ya geldiğinizde Ausbildung yeri aramanızda sizlere profesyonel destek sağlıyoruz ve Ausbildung yerinizi sizlerle birlikte istediğiniz kriterlerde Ayrıca sizlere 2 aylıkta konaklama imkanı sağlıyoruz.
buluyoruz.
Bu şekilde bir paket programımız bulunuyor. Peki hangi alanlarda Ausbildung yapabilirsiniz?
Peki.
Şu an çok talep gören alanların başında hemşirelik, gastronomi ve otelcilik gelmektedir. Diğer tüm alanlarda da profesyonel danışmanlık vermeye devam etmekteyiz. Detaylı bilgi için bize ulaşabilirsiniz. Videonun altına sorularınızı bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.